Yepyeni bir New State Mobile videosundan hepinize selam arkadaşlar. Perili Parti kasası diye bir kasa gelmiş. Bir de Alacakaranlık kasası var. Bu kasaları şimdi birlikte birazcık açalım istedim. Öncelikle Perili Parti kasasından şuradan bir 3 tane bedavamızı hemen açalım. Açıl canım. 3 bedavayı açalım. Aslında buradaki yükseltilebilir silahı çok istediğim söylenemez arkadaşlar. Ama sete ve setin dansına bayıldım açıkçası. O sebeple şöyle şu üçüncüyü de bedavayı da açalım. Ya çünkü benim daha çok taarruz tüfekleri ve hafif makineleri kullanıyorum. O sebeple bu silahın yükseltilebilir silahın gelip gelmemesi çok da benim için önemli değil açıkçası. Ve bir destansıyla ilk onlu da destansıyla başladık. Ne vereceğim? Kurt adam kostümü. Eyvallah, kötü bir şeye benzemiyor. Bir destansı daha mı <laughs> verecek dedim. Aha, molotof geldi. Molotof severiz. Bir tane daha. Yok. Kurt senfoni kaskı bir tane daha geliyor. Hananı. Kaskın birinci seviyesi ile ikinci seviyesinin renklerinin farklı olması çok güzelmiş. Şimdi şey yapayım. 3 tekli bir onlu biliyorsunuz bizim olmazsa olmaz taktiklerimizden biri. Buradan biz 3 tane tekli açalım bir abi. 3 tekli açıl bakalım. Mavi gelmesi biliyorsunuz bizim açımızdan önemli teklilerimizin. Kapatmadan bir tane daha tekli basıyorum. Hiç tekrar kasa yerine dönmeden abi. Bir tane daha basacağım buradan tekliyi. Güzel. Mavi olsa daha iyiydi ama sıkıntı yok. Şimdi buradan çıkıp bir onlu basalım bakalım. Ver abi. Hadi be. Seti istiyorum. Lan arkadaş istemiyorum dedim diye mi çıkıyor? Ben <laughs> anlamıyorum ya. <laughs> Ya gerçekten şu silah desem ki bak başlangıçta desem lan vallahi şu silah çıksın çok iyi çok istiyorum desem yemin ediyorum çıkmaz. Dolunay laneti harbiden. Ben bu videonun adını da Dolunay laneti mi koysam bilemedim. Çıktı. Hadi bakalım ikinci onlu da ya var ya. Tamam eyvallah güzel yani yükseltilebilir silah olması iyi tabii ki ama ben istediğim şey setti. Şu an set çıksa gerçekten çok sevinirdim. Silaha sevindim mi? Sadece şaşırdım diyebilirim açıkçası. Okey. Şu çok beğendim bunu ya. Bunu da almaya çalışacağız abi. Diğerlerini böyle ne kadar çabuk alırsak. Bunda da yine biz bir 3 tane teklimizi bir tane onlumuzu bir deneyelim. Hemen çıkmadan diğerinde böyle yapmışım. Çıkmadan bas. Verirse verir. Şans varsa bizde bu anlamda. Yani diğerinden istediğimi henüz alamadım ama. O sebeple saymıyorum daha. Bir tane onlu basalım.
Destansı vermedi. Açıkçası tıraş bir açılım gibi geliyor şu anda. Aç bunu da. Bu neymiş? Vektör yaramaz. Burada bir tane pembe. Bu da yine kask. Yok. İstediğim bir açılım olmadı. Ama buradan da ben yine denemeye devam edeyim. Yine bir teklimizi basmış bulunduk. Şöyle azıcık geriye çıkacağım. Çık. Bir tane daha. Açıl canım benim. Şöyle yapayım da. Bir saniye Umut'cum. Şöyle bir tane daha. Bu tekli de pembeli çıktı. Kız kardeş melodi tarzı kostüm. Eyvallah. Şimdi bir onlumuzu daha basalım. Seti alalım gidelim. Seti alıp gidiyor muyuz acaba destanslar? E hadi. Hadi yahu. Verdin mi? Bu ne? Yakın dövüş silahı keman. Kemanla adam öldüreceğiz arkadaşlar. <laughs> Anlaşıldı. Burada çiçek gücü AKM işimize yarayan bir şey değil açıkçası. Ne yapsak ne yapsak. Şu vardı önceden. Bunu hiç açmadım. Açmayacağım. McLaren de yine bunu açalım. 3 tane bedava kasamız varmış zaten. Üstü açık arabaya geldi Mesta. Üstü açık Mesta'ya geldi. O sebeple onda da kaplamamız olmadığı için şöyle açalım. Yine 3 tekli yapacağız. Tekleleri beleşten çekeceğim. <coughs> Sonra bir tane onluyu basalım. McLaren bence mor olan güzel burada ama bir kırmızı geliyor. Hadi bakalım McLaren'i aldık mı? Mor olanı verirsen çok sevinirim. Hadi be. Ulan yine <laughs> dünyanın en şanslı kasa açılım videosu musun acaba? Bir like alırız beyler. Yani kırmızısı çıktı. Moru bayağı güzeldi ama gerçi Favor Pink diyor. Pink pembe. Favor Pink daha kırmızıya yakın böyle. Okey. Kırmızı bir McLaren'imiz oldu. Üstü açık McLaren. Şöyle çıkalım. Bak şu aracı almış bulunduk abicim. Şu mor çok daha güzeldi ama ya bir tane aldıktan sonra zaten her rengini alsam ne almasam ne. En şanslısı şu an buydu. Yani 26 tane açmışız. 3'ü bedava. 23 tane de direkt silahı aldık. Bence burada seti de alırız diye düşünüyorum ben. Şöyle biz yine bir basalım bakalım direkt. Selamun aleyküm diye bir onluyla giriş yaptım ama <laughs> direkt onlular çok şanslı olmuyor arkadaşlar. Vallahi bilmiyorum. Şu zamana kadarki kasa açılımlarımı da biliyorsunuz. Yani genelde böyle 3 tekli bir onlu ya da işte bedavayla ya da tavuk madalyasıyla karıştırınca iyi oluyor. Şöyle ben bir tane tekli açayım. Yine 3 tekli bir onlu yapalım biz. Ver abicim tekliyi. Lan bu sarıyı da 3. oldu veriyorsun ha. Hiç çıkmadan bir daha basıyorum. Mavi gayet güzel. Onlu da inşallah seti alıp bay bay yapalım. Yine mavi. Aç bakalım.
Bu da Kurt Senfonisi'nin ayakları çıktı. Eyvallah, kapat. Şimdi bas bir onlu. Destansı. <sighs> Seti ver be baboş. Seti ver. Ya ananı ya. Lan oğlum şaka mısın ya? <laughs> Ya Allah, inanabiliyor musunuz? Vallahi buna inanamıyorum ben şu anda ya. Ya şuna inanabiliyor musun ya? Harbiden. Neden bana silah veriyorsun istemediğim halde? Ay Allah'ım. Ya yemin ediyorum var ya bak M4 falan geldiğinde yalvardım ya. Yalvardım, bir tane birinci seviye kask çıkmadı. Bana ikinci defa silah çıkıyor şu anda. Vallahi sevinmedim, sinirlendim yani. Şöyle bir tekli. Ya biz teklilerden devam edelim. Madalyayla mı bassam bilemedim. İkinci. Ver bakalım. Güzel. Bir tane daha. Üçüncü de mavi çıksın. Sonra bir kırmızı alalım. Okey. Çık abi. Bas şimdi onluyu. Satın al. Hadi bakalım. Set. Destansı yanmadı ama dönebiliyor. Az önce de gördüğümüz gibi. Sarıya kadar dönebiliyor yani. Allah'ım ya. Lan bu altın ayakkabı neymiş lan? 250 tane verdin ha. Hadi bakayım. Bir onlu daha yapıştıralım dedim direkt. Yine de tekli tekli biraz fazla vakit oluyor. Ben biraz sabırsız oluyorum bu konularda. Devam, devam, devam. Seti verse gideceğim. Hiç umurumda değil. Bir tekli. Hadi bakalım. Yok ebesinin hörekesi. Abi. Abi bu oyun <laughs> benimle kafa buluyor. Yemin ediyorum. Kafa buluyorsun ya. Lan niye veriyorsun silahı? E ben bunu yükseltmem mi lazım şimdi? Yok. Yükseltmeyeceğim. Bunlar şeyde de kullanıyor. Keskin nişancı. AVM falan gelirse AVM alır yükseltiriz. Yani ben abi seri keskin nişancı, seri atışlı keskin nişancı kullanmıyorum. Yani sevmiyorum. Hani belki SLR falan olur ama 3 mü oldu? 3 oldu. 3 oldu çıkıyor. Böyle bir şey var mı ya? Tekli de çıktı bir de. Tekli de çıktı bir de ya. Devam. Son üçlüyü vuruyorum. Daha doğrusu üçlünün son tekini vuruyorum. Şimdi bir tane onlu. E tamam yetti be. Ver artık şu seti ver. Destansı. Gayet güzel. Ver abicim. Haydi. Akrep. <laughs> Ben ağlayacağım sinirden.
Sinirlerim bozuldu. Allah, sinirlerim bozuldu. Dördüncü silah çıkıyor. 4. Ve 85 tane açmışım. 85 defa açmışım. Bunun 3 tanesi free 82 sandıkta. Lan ver şu seti, 4 tane verdin silahı ya. Tava. Vay, güzel tavaymış. Şu onu da ver artık ya. Ver seti be. Geç abi. 2 tane kalmış. 100 yüzde bırakacağım diye hesap etmiştim kafamda. Bir destansı tekli de. 2 tekli daha vuracağım. Bakalım ne gelirse artık. Yes be! Yes be! Kurt Senfoni kıyafeti ve ciddi anlamda bunun hem emojisi hem şarkısı, yani kıyafet çok muazzam değil okey, ama hem şarkı hem de emojisi bayağı hoşuma gitmişti ve bunu da almış olduk abi. Silahı zaten 4 defa almıştık. Son olarak bir defa daha bastım şimdi. O da mavi çıktı. Tamam, benim artık bu kasayla işim bitti abi. 100 tane bastım. Okey abi. Videonun burada sonuna gelmiş olalım arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.